Evet, Allah mümini tarif etti ondan sonra. Mümin nasılmış? Bu birbirlerinin arasını ıslah edenler nasıl bir hale sahiptir? Allah bu sefer onu anlattı. İnnemel mu'minûnellezîne, evet, gerçek müminler o kimselerdir ki اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ. Allah zikredildiğinde onların kalpleri titrer, ürperir. Allah'a olan muhabbetinden dolayı, haşyetinden dolayı, Allah'a karşı edebinden dolayı kalpleri titrer, ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim ayatuhu, onlara Allah'ın ayetleri tilavet edildiğinde, okunduğunda zadethum imana, İmanlarını ziyadeleştirirler. İmanlarını artırırlar. Allah onların imanını arttırır. Ve ala rabbihim yetevekkelun. Ve onlar Rablerine tevekkül ederler, güvenirler. Evet. Bu müminin iman boyutundaki halidir. Bir de amel boyundaki hali var. Evet, neymiş demek ki? Allah müminler şu kimselerdir dedi. Allah zikredildiğinde kalpleri ürperir, titrer. Bu öyle kendi kendimize yapabileceğimiz bir şey değildir. Kalbin ürperebilmesi için o kulun Allah'a iman etmiş olması gerekiyor. Allah da onun için müminler dedi. Kalp nasıl ürperir, nasıl titrer? Biri Allah'a aşıksa, Allah'ı biliyor ve tanıyorsa, evet, Allah zikredildiğinde kalbi titrer, kalbi ürperir. Maşukundan söz edilmiş, maşukunun ismi söylenmiş. Kendisini yaratan Rabbinin ismi söylenmiş. Nasıl titremez? Evet, Rabbini biliyor, Rabbini tanıyor. Allah kendini ona tanıtmış. Rabbinin azametini biliyor. Ne olur? Haşyet duyuyor. Rabbinin güzelliğini biliyor, rahmetini biliyor, keremini, ikramını biliyor. Ona karşı edeplidir. Edebini bozmaz. Bütün bunlar hepsi bir araya geldiğinde, evet, Allah denince kalbi titrer. Kalbi ürperir.
Evet, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman Allah onların imanını arttırır. Maşuku ona söz söylemiş, ona söylüyor. Allah'ın ayetlerini dinlerken Rabbi ona hitap ediyormuş gibi dinler. Onu öyle tadar. Ne olur? İmanı artıyor. Yani Allah'a olan muhabbeti, haşyeti, edebi, havfi, evet, artıyor. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Değilse mümin değil dedi Allah. Mümin budur, böyledir dedi. Mümini tarif ediyor. Sonra Allah buyurdu ki onlar bütünüyle Allah'a güvenirler, tevekkül ederler. Allah'ı kendilerine vekil kabul ederler. Vekilim sensin ya Rabbi. Sana güveniyorum. İsterse insanlar ateşe atsın, Hazreti İbrahim'in söylediğini söyler. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Evet. Mümin gönül aleminde hali böyledir dedi. Bu mümindir, iman etmiştir. Başka müminin hangi hali varmış? Zahiri olarak hali nedir? اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ السَّلَاهِ. Onlar namazlarını ikame ederler. Namazla ayakta dururlar, Allah'ın huzurunda kıyamda dururlar. Namaz onları ayağa kaldırır. Ayağa kalkan boşuna ayağa kalkmıyor. Yürümesi gerekiyor. Allah yolunda yürümesi gerekiyor yani. Ve mimma rezaknahum yunfikun. Bir de onlara rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda infak ederler. Zengin oldukları için değil. Kendisine her ne verilmişse Allah yolunda onu infak eder. Mal vermişse malı infak ediyor. Evet, infak demek ahirete göndermek demektir. Allah'a güvendiği için, tevekkül ettiği için ahirete gönderiyor. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? Huzurumuza gelmeden önce peşinizden neyi göndermişseniz huzurumuza geldiğinizde onu katımızda hazır bulursunuz buyurdu. Allah'a güvenen ahirete yatırımını yapar, ahirete gönderir. Kendisine ne verilmişse, mal verilmişse mali yapar. Mevki makam verilmişse o mevkiyi, makamı Allah yolunda sarf eder. İlim verilmişse ilmi sarf eder. Başka neyi sarf eder? Canını, hayatını Allah yolunda sarf eder.
Ulaike humul müminun. İşte müminler bunlardır. Ulaike humul müminune hakka. İşte hakiki müminler bunlardır. Gerisi sahteymiş. Sahte mümin. İsmi mümin ama gönlünde imandan eser yok.